Değerli Posta TV izleyicileri, hepinize merhaba. Vatandaşlarımıza sorduk. Ülkemizdeki mülteci problemleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Gelin beraber izleyelim.
Suriyeliler gitsin artık. Gitsin. Gitsin, yeter artık. Misafirlikler bitti. Herkes yerine.
Hemen gitmeliler. Hemen. Çok fazla kalabalıklar. Artık sorun olmaya başladılar.
Vallahi gitsin, alem evinde dursun. Biz başka yere gitsek acaba bizi kabul ederler mi ki?
Aman aman gitsinler. Yeter artık, bizim gençlerimiz işsiz güçsüz. Suriyeli, Afgan'la uyuşturucu esrar satıyor. Bizim gençlerimiz iş arıyor. Benim evladım ve Kuzey Irak'ta ben bacağımı kopardım ona üzüntüme. Onlar burada çocuk doğursun, fakir çocukları vatan millet beklesin. Defolup gitsinler yani.
Ya bizim kendi vatandaşımızın işi gücü yok. Bir de bunlar geliyor. Çok fazla hamilelik yaşıyorlar, sorun yaşıyorlar. Türkiye için hoş bir şey değil yani.
Bir an önce gitmeleri gerekiyor. Çünkü artık beka sorunu olmaya başladı. Dün Kayseri'de galiba bir olay çıkmıştı ama hakim değilim olaya ama büyük sorunlar oluşturmaya başladı yani. Cumhurbaşkanımızın bu konuda çözüm üretmesi lazım.
Ben ciddi bir problem olduğunu düşünüyorum. Yani şu ana kadar çözülmeliydi. Yani Türkiye'de Türk'ten başka bütün ırklar var herhalde. Bunların bu kadar kontrolsüz şekilde ülkeye girmelerine izin verilmemeliydi. Hadi izin verildi diyelim ama artık Türkiye'de Türkler yetim ve öksüz kaldı diyebilirim yani.
Yani artık ülke rahat bırakılsa çok iyi olacak tabii ki.
Terk etsinler bizim memleketimizi.
Türkiye'nin her yerinde olmamaları gerekiyordu bence. Ekonomik olarak da Türkiye'ye yük olduklarını düşünüyorum açıkçası.